Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir Ramazan ayı diliyorum arkadaşlar. Mesaisini tamamlamaya çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Arkadaşlarım, bugün sizinle gerçekleştireceğimiz video, işçi maaşlarına yüzde seksen beş zam yapıldı. Çalışma saatleri de günlük yedi saate düşürüldü. Bu konulara niye önem vermeye başladım arkadaşlar? Görmüş olduğu gibi işte, e, şu anda da hatta toplantı devam ediyor. Kamu çerçeve protokolü görüşmeleri. E, kadrolu işçiler, kamu işçileri için haftalık kırk saat çalışması önemli bir madde. E, burada da e, yapılan sözleşmelerde yedi saate düşürülüp haftalık e, kırk saat civarına geldiğini görüyoruz. Sözleşmelerde bunu hatta soruyor arkadaşlar. Hangi belediyede böyle bir şey var? Bizim belediyede yok gibi. Ben bunun gibi onlarca video gerçekleştirdim. Hepsinde haftalık kırk saate şu anda düşürülmüş durumda. Bunlar bilinsin, görünsün diye bu içerikleri üretiyorum. Arkadaşlar dedim, demiş olduğumuz gibi kadrolu işçiler için, kamu işçileri için de kamu çerçeve protokolü şu anda hala hazırda. E, toplantı devam ediyor. Öğleden önce bir görüşme gerçekleşmişti. Sonra bir yemek arası verildi. İki buçukta tekrardan bir araya gelindi. E, şu anda saat on altı on, yani akşam akşamüstü saat dörde on civarı arkadaşlar. Ben size bu videoyu bu saatte gerçekleştiriyorum. E, şu toplantı devam ediyor. Henüz daha net bir şey yok. Orada da bilindiği üzere haftalık kırk saat gibi bir madde var. Onlar gündemde kalabilsin diye bu içeriği sizlere üretiyorum. Şimdi gelin, daha bir farklı bir konu var arkadaşlar. İşçi maaşlarına yüzde seksen beş zam yapıldı. Çalışma saatleri günlük yedi saate düşürüldü diye başlık attık. İşçi maaşlarına yüzde seksen beş zam yapılması, yapılmasıyla en düşük işçi ücreti kaç para çıktı? Şimdi göreceksiniz. Demek ki olabiliyormuş, yapılabiliyormuş. Bunlar buralarda yapılabiliyorsa kamuda niye yapılamıyor? Bunları kendi kendinize bir kez daha soracağınıza eminim. Sözleşmeyle bir üç iki bin yirmi üç ile yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi dört tarihleri arasında norm kadro işçilerin aldıkları günlük yevmiye ve sosyal haklara bir üç iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere yüzde seksen beş zam yapıldı. Bu kadrolu işçiler için. Şimdi burada göreceksiniz, yani bunlar da kadrolu işçiler. Sözleşmeyle ayrıca çalışanlara günlük altı T L yol ücreti yardımı yapılması da imza altına alındı. Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, taşeron şirket işçilerinin Haziran ayında yapılacak toplu sözleşmelerinin ardından Ağustos ayı itibariyle işçilerin çalışma saatlerini yedi saate düşüreceği bilgisini de paylaştı. Görüyorsunuz, hem yol ücretlerini arttırmışlar hem taşeron şirket işçilerinin de Haziran ayında yapılacak toplu sözleşmelerin ardından Ağustos ayı itibariyle işçilerin, yani taşeronları da yedi saate düşüreceğini ifade ediyor Fatih Mehmet Maçoğlu, Tunceli Belediye Başkanı. Bunu bilmeyenler var mı bilmiyorum. Devam ediyorum. Çalışma saatleri yedi saate düşürülecek.
Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu taşeron şirket işçilerinin Haziran ayında yapılacak toplu sözleşmelerinin ardından Ağustos ayı itibariyle işçilerin çalışma saatinin yedi saate düşürüleceğini bilgisini paylaştı. Yapılan sözleşmeye ilişkin açıklamalarda bulunan T K P'li Başkan Maçoğlu şunları söyledi. Bileşenlerimiz ile yaklaşık iki yıldır üzerine konuştuğumuz çalışma saatlerinin düşürülmesine dönük çalışmamızla neticelendi. Şirket çalışanlarımızla Haziran ayında yapılacak sözleşmenin ardından Ağustos ayı itibariyle çalışma saatleri yedi saate düşürülecek. Bu karar işçilerin, emekçilerin hakkıdır dedi. İhaleyle yapabileceğimiz bütün giderleri işçilere vererek ve onları destekleyerek daha iyi, ucuz ve kaliteli bir iş yapılıyor. Kadrolu işçilerimize yüzde seksen beş ile on bir bin beş yüz lira olan maaşları yirmi bir bin iki yüz T L civarına çıkartıldı diyor. Yani şu anda zaten kamuda üç yüz otuz üç lira alan bir işçi ortalama on bir bin lira alıyor. Burayla kıyasladığımız zaman da bizim de yirmi bir bin iki yüz T L civarına niye maaşımız çıkartılamıyor veya niye öyle düşünüyor? Taslak metninde var, kabul görecek mi? Onları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. İnsanlar evine ekmek götüremez duruma geldi. Enflasyon yüzde yüzün üzerine çıkması ve yoksulluk sınırında da yükselme olduğu için insanlar evine ekmek götüremez duruma geldi. Kiralar üç dört bin liradan aşağı değil artık. Bu gibi sorunlar insanların yaşam alanlarını kısıtlıyor. Bu bir sorun haline gelince de insanları çalıştıramazsın. Çünkü hayat pahalılığından emekçide motivasyon sorunu oluyor, mutsuz oluyor, ailesiyle sorun yaşıyor. Bunların her biri kişinin iş yapabilme, sorumluluğunu sürdürebilme sorunu, sorunu yaşar. Bu sorunu halledemediğinde ise ihale yapmak zorunda kalıyor ve çok büyük zarar etmeye başlıyorsunuz dedi e, Tunceli Belediye Başkanı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işçi maaşlarına yüzde seksen beş zam yapılmasıyla birlikte on bir bin beş yüz lira olan maaşlar yirmi bir bin beş yüz lira civarına çıkartıldı. Haftalık yedi saat, şey, haftalık kırk saat civarına da hatta e, yedi kere beş otuz beş, yani yedi, yedi kere yedi kırk dokuz, altı kere yedi kırk iki. Yani işte kırk saat civarına, kırk iki saat civarına geliyor. Nasıl yapacaklarsa onun ayarlamasını arkadaşlar göreceğiz. Demek ki buralarda yapılabiliyorsa kadrolu kamu işçilerinde bunlar yapılabilir. İnsan bu soruları kendine sormadan yapamıyor. Ben sizlere bu içeriği ürettim. Siz de beni dinlediniz. Kanala abone olup beni dinlediniz. Destek verdiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İftara da çok az bir süre kaldı. Allah sabırlar versin. Hoşça kalın. Kolay gelsin.